yirmi dokuz Mayıs Cuma günü özlemle beklenen Cuma namazları kılınacak. Kahramanmaraş'ta Serintepe Camisi, Mağaralı Camisi, Yayla Camisi, Karamanlı Camisi, Devecili Camisi ve Akçakoyunlu Camisi'nin cemaati İrfan Futbol Sahasında Cuma namazını eda etmek için bir araya gelecekler. Buraya gelen cemaatın maskeli ve seccadelerini almaları gerekmekte. Kendi seccadelerini ise mutlaka getirmeleri gerekmektedir.
Beyaza.
Deklanşör hangisi burada?